Mahvolmuş kralın kılıcı. Evet, bundan bahsetmiştik zaten geçen bir videoda. Aslında kendi fikrimi önce siz bana sapladınız, bu sefer de sonra da ben size saplıyorum. Sıralı bir saplamacı oldu. Neyse, bu, bu muhabbet çok acayip yerlere gidiyor. Ramazan Ramazan. Mahvolmuş kralın kılıcı Darius. Haydi bakalım videomuz başlasın. Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz efendim. Karşımda Shen var. Shen Darius'a karşı alınabilecek aslında en güçlü seçimlerden bir tanesi. Ee, doğru oynandığı sürece. Bakın bu adam ne kadar iyi oynuyor. Biz ne kadar şov yapacağız göreceğiz. Shen bu arada Grasp Shen oynuyor. Aa, adama yardım edin lan. Şşş. Bura bura gördün mü?
Göremedim.
Kindred var lan orada.
Mid'de bir savaştaydık biz. Bana gelecek sanki.
Oh, kestim. Evet, zorlu bir V S. Büyük V S'de ilk kanı döken taraf ben oldum. Bura.
Efendim.
Lux oynamıyorsun. Çok şaşırdım gerçekten. Ama gerçekten şaşırdım.
Fizz'e karşı korktum.
Kindred beni işaretleyip sana geldi.
Yenemem diye.
Fake'e bak fake'e. yüz yılın fake'ini attı adam. Bura. Ölüyor mu?
Efendim.
Ölmüyorsun. Kaç beğeni istiyoruz? Çabuk söyle. üç saniyen var.
Bu video...
Abartmadan. Abartmadan. Sakin.
Ah tamam. Bu videoda tam tamına beş bin.
Vay. E, önce kilimi alayım da sonra devam edeyim diyor. Kaç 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 bin?
Bu videoda tam tamına beş bin dört yüz elli bir beğeni istiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada hemen paranın köpeği oldu. YouTube'un bir gram kokusunu aldığı gibi paranın köpeği oldu. beş bin beğeniyi sen nereye istiyorsun? Aha, Kindred şimdi beni işaretleyip bota indi.
<laughs> Değişik bir insan.
Evet, adam fakenin kralı. Tamam kardeşim, ben seninle uğraşmayacağım. O ne lan, ne yapıyorsun Buğra?
Savaş sürer. Ay. Ah.
Güzel, tamam, bence iyi, bence iyi. Abartma, abartma. Oy! Kanamana... Buğra bir tane daha vursaydın ya.
Sen, sen var ya kaşınıyorsun ha.
Bir tane daha vursaydın şu adamı ne olurdu? Ölür müydün sanki? Hii, dal... Ne yapıyor la bu? Mala bağladı adam.
Gel gel plaka.
Fiz... Hayır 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 git. Buğracım uza. Lütfen. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ne ping atıyorsun? Ne ping atıyorsun? Ne yapacaktın?
Ya.
Parama mı çökecektin? Şerefsiz. Lan bir tane plaka alsaydık ya.
Sırf ben almayayım diye.
Bir tane şuna bak ya. Niye almayalım diyorsun? Bir tane plaka alsak no öleceğiz mi?
Çok özür dilerim. Özür dilerim ya.
<sighs>
Ne yaptığımı şaşırdım bir an. Çok üzgünüm. Keşke alsaydık.
Ben anlamıyorum. Gerçekten yani çok acayip bir adamsın. Oynayacağın oyunu <laughs> Arkadaşlar param yetmediği için Bilgewater alamadım. Ağır kan almak zorunda kaldım. Bunda, e, bunu tamamlamadan mahvolmuşa gideceğim ama onu söyleyeyim.
Onun avradını, onun avradını. <laughs> Buğra, Buğra! Yaptığım oyunu göreceksin.
Ne yapıyorsun sen?
Uf! Yemin ediyorum var ya, Ramazan Ramazan içim bir hoş oldu ya. Uf, çok iyiydi.
<laughs> Play falan mı yaptın? Ne oldu?
Ne?
Güzel bir oyun mu yaptın?
Hey güzel bir oyun. Ben zaten malım böyle kendi kendime bağırmayı seviyorum Buğra. Evet. Hı hı. Hı hı. Aynen. Of course.
Ya belki karşı komik bir şey yapmıştır. Bu da olabilir.
Bu Kindred buraya gelirse ve beni keserse burada sana küfredeceğim. Haberin olsun.
Buğra yardıma geldi. Ağlayarak ölürsün.
<laughs> Allah Allah. Buğracığım ben bu adamı keseceğim zaten. Gider misin lütfen?
Ya ben de para istiyorum.
Gördü adam seni. Gördü gördü. Adam gördü diyorum. Sen daha ne yapıyorsun? Yavaşlattım. Mesela. Şekil A bir. Bu. Olay bu. Ne oldu? O Shen orada kaçmıştı aslında. Ama ne oldu? bin liralık para item. Yarım yumalak item. Bedava kill aldırdı bize. Bu kadar basit. Olay bundan ibaret ya. Gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hepinize de tavsiye ediyorum. Ben bunu mahvolmuşa da yükselteceğim ayrıca. Mahvolmuşun gücünü zaten biliyorsunuz. Gel bakayım. Hoppa. Flash'ıma muhtemelen gerek yoktu. Ben biraz korktum. Şimdi ölseydim burada plaka kasamayacaktım. En büyük derdim bu aslında. Ondan dolayı attım.
Buraya gelsene.
Nereye geleyim? Hayır.
Dur, takip edecekler sandım da.
Hayır gelmeyeceğim.
Ya sen...
Ben burada kill parası, bedavaya kill parası kasıyorum lan. Oraya gelir miyim hiç? Acaba yani lütfen. Bir tane de alayım şunu da. Alamayacağım bunu herhalde ya. Hah aldım. <gasps> Neyse ki Bilgewater falan var. Adam bana yaklaşırsa ne yaparım? Ay alamet atacak bu. Şş, Kindred, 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 Kindred çık. Geldi geldi bak geldi. Sonra yapalım, can yok.
Ya hayır hayır, gördün mü ya?
Ne kadar kötü oynadın ya orada. Gördüğüm en kötü <laughs> oyuncu olabilirsin. <laughs> Kindred daha kötü. Çok ilginç. Acaba şey, hani ben burada derece öyle mesela benim hesabım plat ama middeki oyun demir elo mu acaba diye düşündüm az önceki sahneleri görünce. Gerçekten. Demir elo bir oyun dönüyor orada Buğra. Bu adam daha benimle oyun oynamayacak, ben onu anladım. Zorla oynatacağız. Mahvolmuşla kullanarak bir oyun yapacağım. Adam çok ezo ya. Bu kadar. Mahvolmuşu bu sefer <laughs> hasar vermek için kullandım. Skill gibi attım adama yani. Gereken hasarı tamamlayıp adamın ağzının ortasına koydum. Üf. on beş F F kokuları alıyorum ve keşke on beş F F kokuları almasam ya. Maç biraz daha uzasa.
Karşıya mı diyorsun sen onu?
Evet.
Sen Jinx'i görmedin galiba.
İyi mi? Taşır bu adam. Oo, bu güzel. Bu güzel. Taşır bu adam diyor. Top lane'e bakmadı herhalde hiç buralara. Koçum sen beni görmedin galiba. Girerim ha. Aha aha giriyor giriyor giriyor. Ben seni istiyorum Jinx. Ama ultim yok. Keşke ultim olsa.
<laughs> Bu nasıl bir topuk ya?
Kesmiştim. Öldür onu. Ultim yok ya. Ultim olsa o Jinx'ten. Jinx'in niye shutdown'u yok? üç sıfır dört gidiyor da. Flashlayabilirim bura bura. Flashlayabilirim.
Dene istersen.
Ultim on saniye. Jinx hayatta değil mi hala? Shen dokuz x diye. <laughs> Adam sövüyor, yazık garibim ya, sövüyormuş. Tamam, flash'im de var, ultim de. Ben o Jinx'i istiyorum dediğim gibi. Ve bir mahvolmuşu Darius istediğini alır arkadaşlar. Bak. Bak.
<laughs>
İlla base döndün, tamam döndün. Çok eksiyiz, çok eksiyiz. Olaf A F K farm atıyor.
Ya da korktun sen.
Ya ne korkacağım. Boşa para vermeyeyim ama üstümde yedi yüz lira para var lan. bin alacak beni kesen.
Bak bak.
Gidiyorum ben, base atıyorum. Fizz var ya, ne istiyor biliyor musun? Dur dur bak. Fizz bunu istiyor, bunu. Ağzının ortasına koyacağım. Sopayla koyacağım. Salmıyor lan, iki saniye base atalım. beş kişi üstümüze çullanabilirler ya.
Çolansınlar, yap yap.
Aha aha aha. Lan.
sekiz saniye. T P yok şu an.
Ya.
Ay.
Üf. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Aksiyon yok ama aksiyon çıkartamıyoruz. Adamlar yatıyor, kule altı yatıyor ve bitirmemizi bekliyor resmen şu an.
Oha.
Flashladı.
Oo.
<laughs>
<laughs> Jinx gelsin flash atacağım ona.
Dur dur dur.
Ama gelmiyor.
Atarsan bende de R var, haberin olsun.
Atacağım.
Tamam.
Hazır mısın?
Tamam, çok iyi çok iyi, al onu da. Tamam, çıkabiliriz bence şu an ya. Zorlayacağız mı?
Bilmiyorum.
Bitmez yani, şu an bitmez, o Fizz keser.
Sen nasıl döndün lan bu karmacada?
Adamların ağzının ortasında base attım.
<laughs>
Disrespect base'i yaptım orada. Alev ejderi var ha. Ay Swain. Zonya'sı var gerçi daha cebinde. Güzel Zonya timing.
Lan.
Geldim ben de. Ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim. Şu Fizz var ya. Hmm. Ulaşamıyor musunuz oyuncuya? Hop. Mahvolmuş.
<laughs>
Aa! Hah. Budur ya. Ne diyorsun?
Şuradan Jinx W'si yemek yok mu ya?
Bak şunlar da dönüyor. Vay şerefsiz.
<laughs>
<gasps> Öldük bura. Lan lan lan, Kindred Kindred.
Sen acaba bunlarla mı geldin ya?
<laughs> Hazırlıklı geldim ben base'den.
<laughs>
Dur dur dur, on saniye hem mahvolmuş dönüyor hem flash dönüyor, her şeyim dönüyor. <laughs>
Ne demek ki?
Burası bizim mekanımız oldu. Hadi lan yiyorsa gelin. Bak Jinx'i gördüm mü flash atacağım ve onun flash'ı yok, bunu biliyorum. Atacağım flash'ı, gel.
Ben bunu hatırlıyorum bunu.
Gel gel gel.
Hadi.
Ne oluyor lan? Hı? Hadi bakayım hadi. Bura oynuyorum. Ghostladım.
Go. Ben tanklayayım, sal bana.
Bu geldi. Yani daha iyi bir target gelmesini iste. Oo. Bir şey diyeceğim. Ay ay öldüm.
Beni öldürme!
Ben öldüm ben. Ben öldüm. Şerefsiz Fizz.
Za.
Za mı?
Ben ölmedim.
Sen beni orada ölüme terk edip gittin mi yalnız başına?
Depoyu doldurdun mu sen?
Yok ya.
<laughs>
Aha. Şerefsiz balık yine burada.
Buradayım.
Hadi oğlum. Yat aşağı. Pis balık. Ters köşe yapıyorduk ya. Takım ne yapıyor? Ha. Selamun aleyküm.
<laughs> Yazık ya, öldürmeyin.
<laughs> Ya ortada biraz dans ettirsek eğlen...
<laughs> Evet ya.
<laughs> Seviyor bir de. Dans ettirsek eğlenceli olabilirdi. Oynayacağız mı? Hadi.
Haydi.
Lan. Lan. Aha Kindred. Ay kötü oynadım. Çok kötü oynadım ama kazandık. Orayı kötü oynadım. Benim hatamdı. Kindred ultisini sonradan kafam çözdü. Ama kule hasarından çıkmam gerekiyordu. Ve maçı kazandık. Bakalım bir de oyun sonu ekranda G G diyelim. Sonra da oyun sonu ekranda Zafer, Zafer'in...
Bakma bakma, ben daha çok vurmuşumdur kesin.
Aynen kesin sen daha çok.
Üzülürsün.
Evet kesinlikle sen daha çok. Evet evet kesin. Hı hı hı. Aynen. Hı hı hı.
<laughs> Üzülme diye.
Bakacağım bakalım kim daha çok vurmuş. Aa en çok ben vurmamışım lan, Caitlyn vurmuş. Ama sen takımda en az hasar vuran adamsın. Bu beni daha çok mutlu etti şu an Buğra, haberin olsun.
Alınan hasara bakalım.
Daha mı çok almışsındır yani.
Tamam, bakmayalım.
<laughs> Aa, dur dur bakacağım bakacağım dur.
Bakmayalım, bakmayalım hiç. <laughs>
<laughs> Plat iki ligindeyiz arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. Umarım beğenmiş, eğlenmiş ve keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz, eğlenseniz, keyif aldıysanız videoya bir tane beğeni atarak çok ama çok büyük destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca şu an devam eden, ekranda da detaylarını gördüğünüz büyük bir çekilişimiz var. Aşağıdaki linkten bu çekilişe katılabilirsiniz. Kanalımız altı yaşında, Oyunbros altı yaşında. Dünkü videoyu çok yüksek ihtimalle izlemişsinizdir ama izlemediyseniz onu da bir izleyebilirsiniz. Bir oda vloga e, güncellemesi yaptım. Teşekkürler yeniden, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.